AmerikaArtı kanalına hoş geldiniz sevgili izleyenler. Furkan Hocam, siz de hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Öncelikle izleyenlerimizin, daha sonra da sizin Furkan Hocam, Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimizle kutluyorum.
Teşekkür ederim. Herkesin ben de Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Bu video yayına girdiğinde Kurban Bayramı'nın ilk günü olacak. İnşallah güzel bir bayram geçiriyorlardır insanlar. Öyle söyleyelim.
Evet, Müslümanların dini bayramının barış, esenlik getirmesini dileyerek videomuza başlayabiliriz. Evet, hemen sıcağı sıcağına bir soruyla başlamak istiyorum. Travel ban. Travel ban nedir? Hangi ülkeleri kapsamaktadır? Nereden çıkmıştır? Daha öncesinde var mıdır? Biz bu konuyla ilgili de yargı süreciyle iptallere haberdar olabilir miyiz? Yargı bunları iptal edebilir mi?
Evet, şu anki haber şu, elimize son ulaşan haber. Trump gene bir kanun imzaladı ve bu kanuna göre 19 ülkeye ya tamamen giriş yasağı ya da ekstra güvenlik önlemleri alındı. Yani bu ülkenin vatandaşları olanlar ya ülkeye hiç giremeyecekler ya da çok zor girecekler. Bunlar hangi ülkeler? Hemen hızlıca sayalım. 12 tanesi tamamen giremiyor. Afganistan, Myanmar, Çad, Kongo Cumhuriyeti, Ekvator Ginesi, Eritre, Haiti, İran, Libya, Somali, Sudan ve Yemen. Bu ülke vatandaşları giremiyor. 7 tane ülkenin vatandaşı da yani partially dedikleri, hani böyle yani çok zor girecekler. Ekstra bir güvenlik soruşturması geçirecekler. Burundi, Küba, Laos, Sierra Leone, Togo, Türkmenistan ve Venezuela. Şimdi bu öncelikle bu nedir? Trump neden bunu yaptı? Aslında Trump bunu ilk dönemde de yaptı hatırlarsan. 6 tane ülkeden gelenleri tamamen girmesini yasaklamaya çalıştı. Ancak ilk dönem bu mahkeme kararlarıyla engellendi, öyle söyleyelim.
Evet.
Trump bunu yine yapmak istiyor. Burada Trump'ın düşündüğü şey şu: bu ülkelerden bizim ülkemize gelen insanların ülkemize zarar vermeyeceğinin garantisini veremeyiz. O yüzden bunları tamamen engelleyelim. Ancak tabii böyle direkt tamamen bir ülkenin bütün insanların önünü kesmek çok mantıklı gelmiyor çoğu insana. Çünkü sonuçta bu ülkelerden akademisyenler de geliyor, doktorlar geliyor. Hani önemli, Amerika'ya değer katacak insanlar da geliyor aslında. Bu sebepten dolayı gene ilk sefer olduğu gibi gene bir şey yapacaktır. Bu tepki çekecektir, öyle söyleyeyim. Benim sadece şaşırdığım burada bu başta bir senle bir iki ay önce falan konuşmuştuk. Bir liste dolaşıyor demiştik. Bu 35 ülkelik bir liste yaklaşıktı.
Böyle daha az bir sayıda olması ben şaşırdım. Daha Trump'ın biraz daha bu şahince siyasi davranışlarından sonra biraz daha böyle hani 35 ülkenin hepsinin olacağını düşünüyordum. Ama ülkeler arasında çok şaşırdığım açıkçası yok. Yani var diyemem.
Yani şu konuda şimdi daha öncekinden yola çıkarak mesela ilk döneminde Irak'a mesela bu ban uygulanmıştı diye hatırlıyorum.
Biraz evet.
Ve meşhur bir karakter vardı. Havalimanında tam bu yürürlüğe geldiğinde Amerika'ya giriş yapan bir Iraklı vardı. Green Card'lı olmasına rağmen alınmamaya çalışılmıştı. Avukatlar uçak bileti alarak gümrüksüz bölgeye girip kendisiyle ilgili itiraz dilekçesini yazmıştı, yardım etmişti. Böyle görüntülere maruz kalmıştı.
Hı hı.
Şimdi yine aynı şekilde bu travel ban uygulanan ülkelerdeki Green Card'lıların da Amerika'ya girişleri yasaklanmış mı oluyor? Sadece vize, kalıcı oturumlu vize Green Card'lılar da aynı durumdan müzdarip olacaklar mı?
Şimdi burada biraz açıkçası bilgi eksikliği var maalesef. Çünkü tam olarak kimleri etkileyecek, nasıl etkileyecek tam bilmiyoruz. Şunu biliyoruz. 9 Haziran'da yürürlüğe girecek ve 9 Haziran'dan önce verilen vizeler iptal edilmeyecek deniyor. Şimdi bu şu manaya mı geliyor? Tamam o zaman 9 Haziran'dan önce vize aldıysan aslında girip çıkmana sorun yok mu demek isteniyor. Ben şöyle anlıyorum bu seferki, hani hakkı olanlar gene girip çıkabilecek. Şimdilik yeni vize vermeyecekler diye anladım.
Yeni vize vermeyecekler.
Ama Trump döneminde biliyorsun yani çok hızlı değiştiği için burada takip etmemiz gerekiyor. Tam olarak nasıl? Bence ama böyle olacak çünkü ilk dönemindeki gibi deneseydi, yani direkt herkesi engelleyeceğim deseydi, hakkı olanları da engelleyeceğim deseydi, ben bunu daha önce olmuşu var, denenmişi var, olmamış, başaramamış. Gene dönerdi mahkemeden. Bir de böyle deniyor diye ben anladım.
Evet. Şimdi şöyle bir durum var o zaman. Trump ilk döneminden akıllanmış. Belli konularda kendisini listenin kabarık olmaması, herkesi kapsamaması, kendisinden önceki dönemlere ilişkin bir tasarrufta bulunduğunda bunun yargıdan döneceğini hesaba katmış diyoruz. Ama gel gelelim Senato'nun da desteğiyle bir yeni tarifeler dememiz gerekiyor. Yeni bir tasarı çıktı. Ve bu tasarıdan en çok rahatsız olan belki de ama en çok rahatsızlığını dile getiren eminiz Elon Musk. Bu konuyla ilgili neler söyleyeceksin? Bu tasarı niye Elon Musk'ın canını bu kadar sıktı? Bizim de canımızı sıkmalı mı?
Evet. Şöyle, geçen tasarı vergi kanunu üzerine bir tasarı. Şimdi belki izleyenlerden bilenler, hatırlayanlar vardır. 2017'de Trump'ın ilk geçirdiği büyük yasalardan bir tanesi Amerika'daki vergi kanununun düzenlenmesi üzerineydi. Buna göre iş yerlerinden diyelim yani alınan vergi oranları düşürülmüştü. Vatandaşlardan alınan vergi oranları önemli ölçüde düşürüldü. Özellikle yüksek gelir olanların bayağı düştü vergisi, öyle söyleyelim. Yani %20, %30'larda kazanç sağladılar. Ancak bunlar geçici süreliğine yapılmıştı. Şimdi bunun uzun vadeli yapılması planlanıyor. Bu değişikliğin uzun vadeli kalıcı olması için bir çalışma yapılıyor. Ve burada Elon Musk neden üzüntüsünü belli etti diyelim. Bu arada Elon Musk da yani ciddi saldırdı yani buna. Hani dedi ki çok saçma salakça bir kanun dedi bu. Çünkü bu yeni tasarı geçtiği takdirde Elon Musk'ın firması olan Tesla'nın devletten ya dolaylı ya da direkt olarak aldığı yardımların büyük ölçüde önü kesilecek. Şimdi Amerika'da şöyle bir şey var biliyorsun. Elektrikli arabalar genellikle işte devlet yardımıyla biraz satılıyor burada. Yani işte alıyorsun işte 7500 dolar. İkinci else bazen 4.
Tax credit dedikleri tax return zamanlarında alınan teşviklerden kaynaklı indirim veyahut da daha sonrasında geri alma durumu söz konusu.
Evet. Evet.
Bu kalkıyor mu?
Evet, yani bunun ya tamamen kaldırılması ya da yani kısıtlandırılması, çok böyle artık minimize edilmesi orada öngörülüyor. Bu sebepten dolayı da tabii Elon Musk'ın da işte bu Tesla gibi firmaların hiç işine gelmeyecek. Hani mesela Volkswagen gibi, Hyundai, Kia gibi firmalar için çok sıkıntı olmayacak. Çünkü onların benzinli arabaları da var. Onları yüklenebilirler, satabilirler ama Tesla sadece elektrikli araba satan bir firma olduğu için onun için riskli. Aynı zamanda devletten işte fabrika kurma konusunda veya alan arazi konusunda da artık çok federal devletten yardım alamayacaklar. Tabii Elon Musk da o yüzden bunu sevmedi. Biraz yani çok hızlı değişim gördük burada aslında. Daha 2-3 gün önce Trump Elon Musk'a böyle bir güzel bir veda partisi yaptı. Hani devletteki görevini bırakıyor falan, çok işimize yaradı falan. Şimdi böyle söyledi Elon Musk. Trump da daha yeni işte bugün dedi ki bunu duyduğum için çok üzüldüm. Elon Musk'tan böyle bir şey duymak istemezdim falan dedi. Hani disappointed yani dedi. Yani evet, benim şöyle hani benim burada ilgimi çeken mesele şu.
Hayal kırıklığı.
Ben bunu her ne kadar öngördüysem de çok hemen böyle bu kadar hızlı olacağına inanmıyordum. Öyle söyleyeyim sana. Yani çünkü biz seninle söyledik, dedik ki bunların da araları açılacak, bir şey olacak. Çünkü Trump'ın arasının bozulmadığı insan yok. Ama diyordum ki ya hemen olmayacak. Bence süresi var. Ya bu kadar hızlı hemen bu meselenin dağılması, acaba Elon Musk'ın da burada bir planı mı var? Bana onu düşündürdü.
Zamanlama manidar diyorsun.
Evet.
Ama Elon Musk daha çok oylamaya katılacak bu tasarının geçeceği meclisle ilgili baskı kurmaya çalışıyor. Çünkü bunun vatana ihanet gibi bir söylemde noktasına geleceğini söylüyor. Harcamaları çok daha fazla arttırırken gelirleri düşüreceğini ve kendisinin de çalıştığı kurumun yapmaya çalıştığı şeyin tam tersine bir hareket olacağını söylüyor. Zaten tarifelerle ilgili de rahatsızlıklarından dolayı bu çıkış sürecini hızlandırdığını biliyoruz. Aynı zamanda şu an yönetim kurulu başkanı olduğu Tesla'nın iyi bir dönem geçirmediğini ve bu dönemde kendisinin siyasete atılmasının olumsuz etkilediğini daha önce konuşmuştuk ve bunu hatırlatmak istedim. Şimdi buradan biliyorsun artık ülkelerde, ülke başkanlarında şöyle bir fobi var. Oval Office fobisi. Oraya gelen terliyor. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski çok kötü bir şekilde ağırlanmıştı. Güney Afrika Devlet Başkanı yine hakeza çok büyük bir kriz meydana gelmişti. Ama bu sefer Almanya'nın çiçeği burnunda şansölyesi geldi, Merz, ve herhangi bir problem ortaya çıkmadı. Gelmeden önce Alman Başbakanı demişti ki ben de bunun hani Oval Office tecrübesi olmasa da ben bunların dilinden iyi anlarım, bir problem çıkmayacaktır demişti. Ve dediği gibi de oldu. Ben şahsen yeni öğrendim. Trump'ın dedesi Almanya'dan gelen bir çiftçiymiş. Bunun doğum belgesini verdi. Ve birbirlerini güzel bir şekilde ağırladılar yani. Körlerle sağırlar birbirlerini ağırlar sözü tam olarak gerçekleşti. Ayrıntıları senden alalım.
Evet, dediğin gibi Friedrich Merz, Almanya'nın yeni şansölyesi Trump'la görüşmek için Amerika'ya geldi ve aynen bahsettiğin üzere bu Trump'ın son zamanlarda yaşadığı ne derler? Hani terleten bu görüşmeler sonrasında burada ne olacak diye bekleniyordu. Hani dedi, hatta şey beklentisi var yani işte hamama giren terler artık bakalım Friedrich Merz'e ne olacak falan. Şimdi ben ama çok sıkıntı olacağını düşünmüyordum. Çünkü Trump'ın biraz daha şöyle bir tavrı var. Avrupa'dan gelenlere nedense biraz daha böyle az yükleniyor. Yani mesela işte Macron sözünü kesti, düzeltti onu, bir şey demedi falan. Veya işte İtalya Başbakanı geldi dedi ki ne güzel İtalyanca konuşuyorsun <laughs> falan dedi. Yani biraz Avrupalıların bir hassasiyeti var galiba. Şimdi Merz aslında biraz şunun için geldi. Yeni bir şansölye olarak birincisi ticaret, ikincisi de Ukrayna meselesi için geldi aslında. Ve burada Trump'la şunu anlaşmaya çalıştı. Yani biz Ukrayna'nın kayıtsız şartsız arkasında olmak istiyoruz. Bir NATO üyesi olarak siz de yanımızda bekliyoruz dedi. Yani o biraz onu konuşmak için geldi açıkçası.
Ve Trump'ın orada tavrı biraz artık yorulmuşa benziyor. Yani Trump hani şundan bahsetti. Ya bu iki ülke sanki böyle parkta kavga eden çocuklar gibi. Acaba bıraksak da iyice enerjilerini harcasalar mı, birbirleriyle kavga mı etseler falan dedi. Ve ya, hani burada Trump'ın ben artık biraz daha bu meselede tamamen hani sabrının taştığını, hani çok bir yol kat edemediği, hayal kırıklığına evet uğramışa benziyor bence.
Hayal kırıklığına uğramışa benziyor, değil mi?
Ama bu görüşme önemli. Neden önemli? Çünkü sonuçta Almanya Avrupa Birliği'nin en büyük ülkesi, ekonomik açıdan en büyük ülkesi. Ve o yüzden Amerika-Almanya ilişkileri bu konuda çok önemli. Aynı zamanda Ukrayna'ya da en büyük yardımı yapan iki ülke. Almanya ikinci, Amerika birinci. Tabii burada NATO'nun da genelinde aslında biraz da NATO'yu temsilen de görüştü burada bence Merz. Çünkü NATO'nun da büyük ülke üyelerinden bir tanesi. Yani Türkiye ile beraber NATO'nun 3 tane büyük üyesi diyebiliriz. Hatta daha görüşme olurken bir NATO Genel Sekreteri bir açıklamada bulundu. Bu ülkelere önerilen hani işte GDP'nizin %3'ünü defansa, savunmaya harcayın rakamı %3'ten %5'e çıkarılacak dendi. İşte bunun da %3,5'u direkt savunmaya harcanacak. Geri kalan %1,5 da savunma odaklı yatırımlar, işte altyapı yatırımlarıdır, yol yapı gibi yatırımlara harcanacak dendi. Bu önemli bir adım. Yani burada biraz daha aslında NATO'nun uzun vadede Ukrayna'ya destek olmaya hazır olduğunu bence biraz görüyoruz. Hani Putin'e bir mesaj gibi sanki geldi bana.
Yani çok sözünü kesiyorum da sen söylerken fark ettim. Defense diyoruz yani. Savunma harcaması. İsmi hep savunma, Savunma Bakanlığı, savunma.
Evet.
Ama şu an konuştuğumuz şeyler savunma mı yoksa aslında bir nevi dünya silahlanıyor ve silah harcaması bunlar teknik olarak baktığımızda. Dünyanın genelinde ülkeler daha önce altyapıya, eğitime, sağlığa, sosyal adalet ve eşitliğe harcadıkları paraların bir kısmından feragat ederek silahlanmaya harcıyorlar. Ve bu bana nedense İkinci Dünya Savaşı öncesi durumu hatırlatıyor. Twitter'da gördüm. Daha önce de konuşmuştuk. Yani Almanya'ya söylenen sen ikinci büyük NATO devleti olarak ordunu büyüt, daha fazla silah üretimi yap. Hatta şu an Polonya'da bir üs kuracak. Bir Alman da diyor ki durun durun diyor, yanlış anlamadım değil mi diyor. Yani Almanya'nın diyor bir ordu kurarak Polonya üzerinden Rusya'yı <laughs>
Evet.
Ukrayna üzerinden Rusya'ya savunma yapmasını mı söylüyorsun? Sanki bu daha önce olmuştu diyor. Gerçekten çok ironik ve tabii şartlar çok farklı. Sen de biliyorsun geçtiğimiz hafta tabii ki görüşmeler devam etti, barış görüşmeleri Ukrayna ve Rusya arasında alt düzeyde de olsa.
Hı hı.
Türkiye Devlet Başkanı, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan Trump'ı, Ukrayna Devlet Başkanı'nı ve Putin'i Türkiye'de bir barış zirvesine davet etti. Ama bunun hemen öncesinde Ukrayna'nın yaklaşık 1,5 senedir üzerinde çalıştığı söylenen Örümcek Ağı adı altında listelenen Rusya'nın derinliklerinde Ukrayna'nın drone saldırısı diyebileceğimiz çok ilmek ilmek gerçekten işlenmiş ve Rusya'ya çok ağır derinliklerinde kayıplar verdiren, işte 7 milyar mı, 3,5 milyar mı, 40 uçak mı, 20 uçak mı? Bunların hepsini bir kenara bırakıyorum. Tabii ki bunlar spekülasyona açık. Çünkü Rusya tutup da doğru rakamı vermeyecek. Ukrayna da tutup da doğru rakamı vermeyecek. Ama savaşın gerçekten çok farklı bir boyutta yaşandığı ve bunu sosyal medyada ayrıntılı bir şekilde videolarının yayınlandığını görüyoruz. Uydu görüntülerinin yayınlandığını düşünüyoruz. Yani evet, bazı yönlerden benziyor geçmişte Birinci ve İkinci Dünya Savaşlarına baktığımızda ama bir bambaşka bir dünya var.
Yani tabii bambaşka bir dünya. Zaten onun şöyle de bir örneğini vereyim. Az önce söylediğin şeye, meseleyle ilgili. Bu Almanya'nın ordusunu büyütmesi ve işte Polonya gibi ülkelerde varlığını arttırmasını Polonya'daki bir generale soruyorlar. Ve Polonya general diyor ki pasif bir Almanya'dan ziyade güçlü ordusu olan bir Almanya'yı şu anda yeğlerim diyor. Yani daha çok isterim diyor. Yani onlar da farkında çünkü belli ki Rusya tehdidi devam edecek gibi. Hani çünkü her ne kadar Trump böyle kenara sıkışınca tamam Ukrayna, ben Ukrayna'da tarafındayım dese de sürekli böyle bir yani biraz cambazlık yapıyor orada. Hani mesela Merz'le konuşurken de dedi ki tamam ben Ukraynalıyım dedi, yani sıkıntı yok. Ama yarın öbür gün gene bir Zelenski ile atışırsa ne olacak? Gene bir yardımı kesiyorum derse ne olacak falan. O yüzden bambaşka bir düzene giriyoruz aslında burada. O yüzden şu anki durumda çok böyle hassas bir denge var ve burada şunu da kabul etmemiz lazım. Putin bence hala Zelenski ile böyle birebir görüşmek gibi bir niyeti yok. Yani öyle bir şey hani bence kabul bile etmiyor Zelenski ile bir aynı seviyede olduğunu.
Evet.
Ondan dolayı Trump'la birlikte konuşma.
Evet. O yüzden Trump üzerinden konuşmak istiyor.
Evet.
Ve hani sanki Trump üzerinden olursa daha kendisine fayda sağlayacak bir sonuç alacağını düşünüyor. Ya burada bir de sadece aslında şöyle Avrupa'nın da izlediği bir şey değil bu. Bütün dünyanın izlediği bir şey. Çünkü şöyle söylentiler de var. Yani Çin de bunu izliyor ve buradaki sonuca göre Tayvan üzerinde nasıl bir tavır takınacağına karar verecek. Yani batılı devletlerin, NATO'nun yeri geldiğinde Tayvan.
Amerika'nın jandarmalığı nasıl? Onu bir kontrol ediyor diyorsun.
Aynen öyle. Aslında o test ediliyor şu anda. Hani commitment dediğimiz, yani bu meseleye ne kadar kendini adadığını görmek istiyor. Çok adamadığını fark ederse belki diyecek ki Tayvan meselesinde de biraz o zaman ben elimi yükseltebilirim. Ki zaten sürekli deniyor.
Şöyle bir durum var. Trump Rusya konusunda hiçbir zaman savaşmak istemedi. Ekonomik olarak da savaşmanın peşinde değil. Aksine ticaret hacmini arttırmaya çalışıyordu. Ama Çin meselesinde Amerika öyle bir noktada değil. Yani mesela şu an tarifelerde anlaşıldığı ve düşürüldüğü söyleniyor. İşte 34 bir tarafta, işte diğer tarafta işte 20 civarında, 14-15 civarında farklı ülkelerde farklı şey var.
Hı hı.
Ama yine geçtiğimiz hafta FBI Başkanı bir açıklama yaptı. İki tane Çinlinin Michigan'da yanlarında mantar getirdiğini ve bu mantarların aslında biyolojik bir silah olduğunu, araştırmanın devam ettiğini söyledi ve buna sebep göstererek aslında Çin hükümet sözcüsü evet tarifelerde bir yarı anlaşma sağlandı, geçici bir anlaşma var gibi gözüküyor ama Trump düşmanca söylemlerine ve hareketlerine devam ediyor dedi. Bu nasıl oluyor? Vize vermeyerek, zorlaştırarak, bürokratik engellerle. Sen ne dersin bu noktada? Bununla kapanış yapalım. Çin-Amerika dosyasında nasıl bir noktadayız? Nereye gidiyoruz?
Evet, Çin meselesi tabii yani Rusya Amerika gibi birebir tam karşılığı aynı şekilde ilerlemiyor. Şimdi Çin'le alakalı şöyle bir ilginç bir denge var. Birincisi Çin ve Amerika çok büyük bir ticaret ortağı diyelim. Yani tamam Amerika'nın Rusya'ya da ticareti vardı ama yani Amerika'nın en büyük ticari ortağı Rusya, en büyük üçünden dördünden biri değildi yani aslında. O konuda biraz daha aslında ben Rusya ve Avrupa Birliği ilişkisiyle Çin Amerika ilişkisini birbirine benzetiyorum. Yani bu iki ilişki biraz daha birbirine benziyor. Bir açıdan böyle, bir açıdan da Şöyle bir durum var. Şimdi Çin'deki insanların aslında Çin'in pardon Çin devleti Amerika'daki aslında çoğu devlet bonosunu elinde tutuyor ve hani Çin'deki bu elindeki güç bir yanda duruyor. Bir yanda da Amerika'nın böyle bir işte tarife koyma, çünkü Çin'den gelen ürün, çoğu ürün Çin'den geliyor Amerika'ya ve burada satılıyor. Ve Amerika'nın da böyle bir gücü var. Hani Çin'den gelen ürünlere bir dur deme gücü var. Mesela işte gelen arabalar olsun. O yüzden bu mesele yani mesela Rusya Amerika açısından daha askeri olarak bakabilirken Çin Amerika ilişkisinde bu meseleyi ticaretin dışında düşünmek imkansız oluyor. Yani burada aslında mesele Trump'ın da düşündüğü bence ve Amerika'nın da genel olarak düşündüğü, bizim önceliğimiz burada askeri üstünlükten ziyade ticari üstünlüğü nasıl elde tutabiliriz? Çünkü aslında mesele biraz dönüp dolaşıp buna geliyor. Neden? Yarın öbür gün devletlerin çünkü harcayabileceği belli miktarda bir para var savunmaya veya işte orduya. Ve bu da genelde ticari büyüklükle ölçülen bir şey. Amerika şu an dünyanın en büyük, en yüksek GDP'sine sahip ülke olarak en fazla parayı harcayabiliyor. Ve Çin'in de yavaş yavaş ona yaklaştığını görüyoruz. Ve Amerika bunu elden bırakmak istemeyecektir. Bu açıdan da Çin'i olabildiğince hep bir adım geride bırakmaya çalışıyor. Yani orada biraz bunu düşünmemiz lazım. Hani aslında burada Çin'in verdiği mücadele biraz da şöyle bir mücadele. Yani Amerika'ya eşit adımda, yani eşit adımda ilerleyebilirsem diyor, ben o zaman üstünlüğü ele geçireceğim diyor. Ama Amerika'da bir an bir an olsun bırakmak istemiyor. Mesela çip meselesi böyledir. Derler ki Çin Amerika'nın yaklaşık 4-5 yıl gerisinden gelir çip teknolojisinde. Yani o 4-5 yıl aslında çok önemlidir. Çünkü çiplerde şöyle bir kanun vardır. Her 2 yılda bir aynı alana sığdırdığın çip sayısı işte geometrik olarak artar falan gibi bir kanun var. Şimdi tam doğrusunu söyleyemedim ama yani geometrik bir artış vardır. Ve bu da çok önemlidir. Çünkü çok böyle hassas hesaplamalarla oluşturulan silahların kullanımında önemlidir. O yüzden bu çok böyle örümcek ağı gibi bir ilişki aslında. Yani burada yani çip meselesi, ticaret, ordu, yani Amerika'da yaşayan Çinliler, dediğim gibi buradan ticari sırların çalınması var mesela. Mesela burada ASML diye bir firma var ve bu firma çipleri üreten, aleti üreten firma. Çok önemli bir firma ve bunlar mesela Çinli çalıştırmıyorlar, yasak. Amerika'da böyle çok firma var mesela Çinlilerin çalışamadığı, yani Çinli derken Çin vatandaşı olanlar değil, Çin'le bağı olanlar.
Amerikan vatandaşı olup Çin asıllı olanlar da çalışamıyor diyorsun.
Evet, yani çok ilginç bir durum var burada o yüzden. Yani ben burada ilerleyen zamanlarda bence bu Rusya meselesi bir yerde çözülecek.
Evet.
Ama bu Çin meselesi aslında bence daha kalıcı olan olacak yani öyle düşünüyorum.
Evet.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Bu hafta da bizi çok güzel bir şekilde aydınlattın. Sana bayramda ailenle birlikte güzel bir kutlama yapmanı temenni ediyorum. Sevdiklerinle birlikte. Evet sevgili izleyenler, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Tekrar iyi bayramlar. Görüşmek üzere.